Bugün ne yapıyoruz? Neyi kutluyoruz? İçin. Evet. Bugün Cumhuriyet Bayramımızın 97. yılını kutluyoruz. Ege böyle gel bakalım seni de göreyim. Sonsuza, sonsuza kadar onu koruyacağız. Kurtuluş savaşında birlik aldım millet tek bayrak tek yürek kuruldu cumhuriyet sonsuza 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 kadar gelecek bayrağımız sonsuza arkadaşlar bu sözlerde biriz bunu koruyacağız yaşasın Yaşasın Cumhuriyetimizin 97. <gülüyor> yılı. Ne mutlu. Ne mutlu. Ya. Kırmızı. Savaşında birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek kuruldu Cumhuriyet. Adeta. Ege, balonu şöyle tut yahu. Aa, uçtu balon. Tam, tekers tekers ona. Cumhuriyet. Cumhuriyet. Adesa. Adoş. Ne mutlu Türk'üm diye ne der misin İngilizce? De İngilizce. Aferin Türkiye bir de Türkçe yani. söyle kızım. Ne mutlu Türk'üm diye ne? Bravo Adesana alkış. Çocuklar bugün Cumhuriyetimizin 97. yılını kutluyoruz. Herkese iyi bayramlar. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Arkadaşlar ne diyoruz adası? Ben ona like atmayı unutmayın görüşürüz. Kat da yapalım hearts. Hoşçakalın. Hadi.